Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda e, bu kanala daha önce hiç konuk olmamış bir e, konuğum var. Hayrettin, sevgilim, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün kim daha kim oynuyoruz. Hande kamera arkasında bize böyle bazı sorular soracak. Biz de kimin daha kim olduğuna cevap vereceğiz.
Evet, gözler kapalı.
O zaman başlayalım. Ha, gözleri kapatıyoruz.
Birbirinizi göstereceksiniz.
Birbirimizi göstereceğiz sonra.
Gözlerimiz kapalı mı?
Sonra açıp işte aynen
Konuşacağız yani.
Ha, iyi tamam.
göreceksiniz kim neye cevap vermiş.
Bakalım.
Kapatın.
<laughs> Bak ikimiz de bir Allah.
<laughs> Hadi bak, kapatın.
Neyse hadi kapattım ben.
Ben de kapadım.
Kim daha itici? <laughs> Açın.
Senin öyle söyleyeceğini bildiğim için tartışma çık- çıksın istemedim burada.
Ya hayır ama öyle değil. Of.
<laughs>
Hayır ya. Gerçekten.
Gerçekten ne?
Ha, benim daha itici mi olduğumu düşünüyorsun?
Ya bak işte ben de bundan korkuyordum.
Hayır. Hayır ya, doğru bir cevap söylesen tamam ama ben kızarım dedim.
Tamam yok yok benim benim.
Doğru. Ben de o yüzden itici.
Ha, ama...
Ya şimdi ama böyle deme, üzülüyorum. Hayır yani biraz şey yap kendine.
Ne diyeyim abi, tamam işte.
Hayır evet tamam. Bu sorunun cevabı böyle oldu. <laughs>
Tamam bu arada anlaştık, ona rağmen anlaşamıyoruz. Ben anlamadım.
Evet doğru. <laughs> Tamam tamam.
Kim daha komik?
Aa! Ya yine mi ya o yüzden yaptın?
<laughs> Hayır ya.
Gerçekten benim komik olduğumu düşünüyorsun. Çok tatlısın. Neden benim komik olduğumu düşünüyorsun?
Ya. Abi insan kendi ben komiyim diyebilir mi ya? Ne sen komiksin çünkü benim için, o yüzden.
Ama ben dedim.
Kim daha eğlenceli?
Ya of, bu soru zor. İkimiz de dedim. Ben de
Bu biraz yan.
Öyle bir şey mi var ya?
eğlenceliyim.
Bak daha yani hani.
Kim daha zeki?
Ben seni daha zeki buluyorum aşkım.
Niye benim daha zeki olduğumu düşünüyorsun?
Çünkü sen daha zekisin. Yani şey, iş hayatında da öyle, normal hayatımızda da daha zeki olduğunu düşünüyorum. Bence zekilik sadece <laughs> bence zekilik sadece hani atıyorum bir matematik işlemini yapmakla alakalı değil de atıyorum bir sinirlenme sürecini hani bir anda parlamak da zeki olmadığını gösteriyor bence bir insanın ve ben çabuk parlayan bir insanım. Bu konuda çok zeki değilim yani. Sen beni mi gösterdin?
Evet.
Ha doğru. Evet evet hatırladım tamam.
Ama ben de senin gibi yani farklı farklı alanlarda farklı zekalar var. Yani ben başka bir şeyde daha iyi olabilirim ama özellikle duygusal olan şeylerde sen daha iyisin diye düşünüyorum.
Kim daha kıskanç?
Açabiliyor muyuz?
Hı hı.
Yani şimdi neden beni söylediğini şey yapar mısın?
Çünkü sen beni bana kıskanç diyecektin, ben de sana kıskanç dedim.
<laughs>
Çünkü bu ilişkide tek kıskanç olmak istemiyorum. Şey diyeceğim bu arada, sen de yani bence eşitiz.
Şey demek değil.
Yani sen kıskanıyorsun ama benim gibi parlamıyorsun.
Kim daha romantik?
Evet aç.
Ya bu soruyu geçelim, evet.
Evet, tartışmaya bile gerek yok.
Yuh be.
<laughs> Abi ne? Sorgulamıyorum işte.
İnsan yok sen de öylesin falan der, ne bileyim. Neyse.
Evet, bir sonraki. Kim daha sinirli? Seda gözlerini kapat.
Ay pardon. <laughs> Ha, sor.
Kim daha sinirli? E, açın ama bir daha hep açın demeyeyim.
Tamam yani.
Evet, bunun da cevabı çok net.
Kapatın.
Bir şey, bir şey diyebilir miyim?
De.
Cevabı sen de kendin veriyorsun. Sonra ben ama şey yapınca bir anda böyle falan oluyorsun neden?
Cevabı çok net değil.
Daha cevabı daha net hani o manada.
Tamam tamam.
Kim daha utangaç?
Yani şey, evet ben daha utangacım bence ya.
Yani böyle diyeceğini biliyordum tabii de. Ben utangaç görünmüyor olabilirim ama utangacım mesela. Öyle de bir şey var.
Kim daha çok seviyor?
Ne yapıyorsun ya?
<laughs> Karar veremedim. Eş yani sen ne demiştin? Ben senin cevabını gördüm.
Ben dedim.
Ha, ben de ben dedim en son.
Saçmalama, sen yüz kere değiştirdin ya.
<laughs> Ben şöyle yaptım. Sen gözünü mü açtın?
E ben cevabımı verdim, gözümü açtım ne?
Ya ben eşit gibi gördüğüm için öyle şey yaptım.
Neyse ben daha çok seviyorum arkadaşlar. Bunu geçelim.
E, Kim daha paylaşımcı?
Yuh. <laughs> Bir şey diyeceğim. Yani benim. Ben <laughs> daha paylaşımcıyım çünkü niye? Sen mesela kitaplarını falan paylaşırken de biraz istemiyorsun <laughs> mesela.
Her yerde benim kitabım var şu an burada.
Evet ama işte onları içten isteyerek verdiğini düşünmüyorum.
E?
Yani böyle şey, böyle elin, elin titriyor böyle.
Ya ben anlamıyorum abi.
Al ama yani sayfalarını şey yapma. Hatta ben senin yemeğini falan yiyorum. Sen bir hafif bozuluyorsun gibi hissediyorum.
Aa, yok artık ya. Hande'ye soralım, yalana bak.
<laughs> Böyle bir alıyorum <laughs> abi ucundan. Hemen bir yüzü düşüyor gibi hissediyorum.
Kim daha abartıcı?
Çok ucu açık bir soru ya.
Evet bu çok belli.
Bunu seyircilerimiz bilmiyor ama öyle düşünelim.
Kim daha abartıcı?
Evet.
Bak bak. Cevap verirken yüz ifadene bak.
Ey, ey.
Hayır bunu ben de biliyorum ama hayatım böyle. <laughs> Ya bu modda yani. <laughs> Niye? Ama evet şu anda da yani sesim daha çok çıkıyor. Yoruldum sesimin çıkmasından.
Kim daha sorunlu?
Sorunlu mu?
Eşit ya.
Gösterdin beni, gösterdin.
Ay şöyle yaptım yani eşit yaptım. Hani de öyle yaptım.
Öyle yaptı da bir karar verin.
Evet eşit yaptım. Ben eşit gibi.
Tamam ben ben dedim.
Ben de ben dedim hadi.
Ee, kim daha hayvansever?
Hmm.
Açın.
Çünkü ben bir tık korkuyorum ya. Ben de seviyorum hayvanları ama işte kediydi, köpekti falan daha mesafeli yaklaşıyorum.
Hmm.
Kim daha iyi sürpriz yapıyor?
<laughs> Aşkım çok tatlısın. Ben sana ne sürpriz yaptım?
Ya. Hayır, şimdi ben diyecektim ve sen kızacaktın, o yüzden bu sadece bu soruyu şey yaptım.
Hayır, ben sana sürpriz yapmadığımı fark ettim şu anda. Sorularımız bitti mi?
Evet.
İşte
Teşekkür ederim geldiğin için. Ee, videomuzun sonuna geldik. Ee, teşekkür ederim katıldığın için, zorla da olsa. Bence eğlenceli bir videoydu. Hande'ye de kamera arkasında bize destek olduğu ve bu soruları bize hazırladığı için teşekkür ediyoruz. Eğer video hoşunuza gittiyse kanalıma abone olmayı ve videoyu likelamayı unutmayın lütfen. Bir sonraki hafta görüşürüz. Bay bay.